Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Makam Mahmud sahibi büyük şefaat yetkisinin kimde olduğunu arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Allah'ın Resulullah Efendimiz'e şefaat imkanı verdiği, Rabbinin seni övgüye değer bir makama göndereceğini umabilirsin. İsra yetmiş dokuz ayetinde de görülmektedir. Bu makam, makamı Mahmud denilen büyük şefaat yetkisidir. O zaman Resulullah Efendimiz'in elinde Livaül Hamd, Hamd sancağı bulunacak, aralarında Hazreti Adem'in de olduğu bütün peygamberler bu sancağın altında toplanacaklardır. Tirmizi, Tefsirul Kur'an on sekiz nolu hadis-i şerif. Şefaat sadece bundan ibaret değildir. Peygamber Efendimizin daha başka şefaatleri de vardır. Ayrıca Yüce Allah şefaat yetkisini diğer peygamberlere, meleklere, alimlere, şehitlere, salih müminlere, çocuklara ve cennet ehlinden uygun gördüğü bazı kimselere de verecek, onlar da yakınlarına şefaat edeceklerdir. Resul-i Ekrem Efendimiz'den önce şefaat etmeleri için kendilerine başvurulan peygamberlerin şahsi zellelerinden söz ederek kendilerini şefaat etmeye layık görmemeleri hem tevazularının bir eseridir hem de şefaatin derece derece olduğunu, en büyük şefaat yetkisinin de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bulunduğu içindir. Rabbim hakiki manada Müslüman olmayı, Kur'an'ın emirlerini yerine getirmeyi, Peygamberimizin sünnetini yaşayarak onun getirmiş olduğu değerleri, evrensel değerleri hayatımıza hayat yapmayı, erdemli bir mümin olmayı, kötü insanlardan, şerir varlıklardan, zalim kimselerden, iftiracılardan, yalancılardan, dedikoduculardan uzak bulunmayı, bu tür insanların yolunda olmadan Yüce Rabbim bizleri muhafaza eylesin, rızası istikametinden ayırmasın, sevgili Peygamberimizin şefaatine nail olmayı, Cennetül Firdevs'e gitmeyi, peygamberlere, peygamberimize komşu olmayı, sevdiklerimizle beraber cennette bulunmayı Yüce Rabbim bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.